Lahmacun haberinden sonra tabii zayıflama ile ilgili bir haber var. Şimdi zayıflarken sağlıklı kalmak da önemli. Bunun için çeşitli kuru yemişler ve kuru meyveler var. Son dönemin gözde besinlerinden biri de goji berry. Belki de adını ilk kez duyuyorsunuz ama vitamin ve şifa deposu aslında goji berry. Faydaları saymakla bitmiyor. Bugün bunu biraz size anlatacağız. Kimler nasıl tüketmeli goji berry'yi?
Tamam.
Yanıtlar için sözü hemen İrem Sansak ve konuğuna bırakalım. Bakalım neler anlatacak.
Nihan Günay yıllarca kurt üzümü olarak bilindi goji berry ama şimdi bir goji berry modası çıktı. Goji berry, goji berry deniyor. Peki goji berry nedir? Nasıl tüketilmeli? İşte bunların yanıtlarını yanımızda Gizem Şeber var, diyetisyen. Hemen ona soralım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi nedir bu goji berry? Hep biz kurt üzümü olarak bildik. Aynı şey yine değil mi?
Aynı şey özellikle Çin'de ve Tibet'te yetişen bir meyve. Ama 2000 Çin'den geliyor ve 2006'dan bu yana aslında popüler olmaya başladı.
Çin'den mi geliyor bunlar yani? Peki neden popüler oldu? Genelde hani sorduğumuzda evet enerji versin ve bir de zayıflamak isteyenler kullanıyor galiba. Zayıflama etkisi var mı?
Normalde zayıflatıcı etkisi yok. Kanıtlanmış, bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış bir etkisi olmamasına rağmen mucize besin olarak tanıtıldığı için aslında zayıflatıyor olarak algılanıyor. Esas etkisi antioksidan olması.
Peki ne kadar tüketmeliyiz? Şimdi goji berry dendiğinde böyle gelip aldığımızda hemen bir avuç mu alacağım ben bundan, günde kaç avuç yiyebilirim? Yani kuru üzüm gibi tüketebilir miyim ben bunu?
Normalde önerilen bir avuç dolusu, yani yaklaşık 30 gram. Daha fazlasında lif içeriği sebebiyle ishal yapıcı etki olabilir çünkü. Onun dışında herhangi bir taze meyve ve kuru meyveyle de değiş tokuş edilerek tüketilebilir. Çünkü aslında yaban mersini,
Hemen soralım, mesela burada kuru meyvelerimiz diğerler var. Mesela blueberry yazıyor, dut kurusu yazıyor, üzümlerimiz var.
özellikle blueberry ve yaban mersiniyle yaklaşık aynı etkiye sahip.
Yaban mersini. Hemen şöyle geçelim, yaban mersinimiz burada galiba. Ne farkı var? Aynı mı?
İçerik olarak aynılar. Çünkü ikisi de demir, lif ve C vitamini içeriyor.
Peki ne farkları var?
Antioksidan içeriği yaban mersinde biraz daha kuvvetli aslında.
Bir de renk farkı var galiba, değil mi?
Evet, aslında beri grubu dediğimiz küçük kırmızı meyve grubunda renk koyulaştıkça antioksidan içeriği artıyor. Yani kansere karşı koruma etkisi ve vücudu genç tutma etkisi de yükselmiş oluyor.
Evet, antioksidan etkisi çok daha fazla. Bilinenin aksine bir zayıflama etkisi yok goji berry'nin.
Aynen, aslında genç kalabilmek için ve kansere karşı koruma sağlamak için tüketiyoruz.
Pek çok faydası var. Peki kimler tüketmeli, kimler tüketmemeli? Var mı öyle bir sınır?
Evet, normalde kan sulandırıcı ilaç kullananların tüketmemesi gerekiyor.
Neden?
Çünkü bitkinin de kan sulandırıcı etkisi olduğu için, ki genelde kan sulandırıcı etkisi olanlara zaten sebze meyve tüketimi önermeyiz pek. Bunun dışında bazı diyabet ilaçlarıyla ve hipertansiyon ilaçlarıyla etkileşebileceği için doktora danışmadan kullanmamakta fayda var.
Peki nelerle birlikte tüketebiliriz? Mesela şurada fındık, fıstık, ceviz görüyorum. Bunlarla birlikte.
Normalde genelde kuru meyvelerin şeker içeriği su kaybından ötürü daha yüksek olduğu için kan şekerini daha dengeli yükseltmeleri için aslında biz ceviz, fındık, badem gibi sağlıklı kuru yemişlerle bir arada tüketilmesini öneriyoruz.
Peki bir tarifiniz var mı? Mesela goji berry'yi sadece ben böyle alıp hani bir avuç goji berry mi yemeliyim, yoksa bir şeyin içine katabilir miyim, karıştırabilir miyim goji berry'yi?
Tabii sabah yediğimiz müslilerin içerisine, bunun dışında kuru yemişle karıştırıp dediğim gibi atıştırmalık. Yine aynı şekilde iç pilav tarifinde kuş üzümü yerine kullanılabilir. Ki Yurt dışı tariflerde çok fazla tavuk yemekleriyle beraber kullanıyor. Buruk bir tadı olduğu için aslında yemeklere yakışıyor.
Yiyeceklerin içine de katabiliyoruz galiba, değil mi?
Aynen, yani pişirerek de tüketmemiz mümkün. Gene salataların üzerine ilave edebiliriz. Çorba tariflerinde kullanabiliriz. Ve aynı şekilde diğer kuru meyvelerle karıştırıp blenderdan geçirip aslında tatlı ihtiyacımızı bastırmak için kakao ile bir arada tüketebiliriz.
Evet, goji berry'yi sadece böyle avuç avuç tüketmenize gerek yok. Eğer böyle tüketemiyorsanız, çünkü birazcık buruk tadı var, herkes tüketemeyebilir. Pek çok yemeğin içine de koyabilirsiniz. Hemen Ramazan Bey var. Ona da soralım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Genelde gelenler ne olarak istiyorlar goji berry'yi? Ne için istiyorlar?
Goji berry'yi genelde zayıflamak için alıyorlar. Biz zaten bunu birkaç seneden beri hep satıyoruz ama son yani 5-6 seneden beri var.
Birkaç senedir mi var?
Son günlerde daha da moda oldu.
Daha da moda oldu. Peki bu moda olan goji berry'nin fiyatını da bir öğrenelim. Çünkü çok ucuz bir fiyatı yok bunun.
Goji berry'nin fiyatı dışarıdan, yurt dışından geldiği için dolar yükseldikçe bazen yükseliyor.
Peki kilo fiyatı ne kadar goji berry'nin?
Şu anda 100 lira kilo fiyatı.
Çok teşekkür ederim. Evet, goji berry tüketenlere buradan söyleyelim. Evet, pek çok faydası var ama bilinenin aksine zayıflatma etkisi yok ve çok da ucuz bir kuru meyve değil. Kilosu 100 lira diyelim ve sözü size bırakalım Nihan Günay.
İrem, çok teşekkürler hem sana hem de konuğuna. Tek isteği yürüyemeyen, konuşamayan